Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bir tane numara arayacağız. Yeni cep telefonumdan numara arayacağız. 6 1 2 0 17 404 26 04. Bak bu. Bitmiş arkadaşlar, numara aranamıyor. 6 1 2 0 7 404 404 26 04. Bak bu. Arıyorum arkadaşlar. Numara aranamıyor. 6 1 407 374 02 54. Bak bu. Heh. Arkadaşlar bu numaralar çok basit. 505 666 666. Bak bu. Bak sizin için değil bunlar. 6 1 T 0 0 0 T 0 0 0 T 0 0 0. Bak bu. Arkadaşlar bir tane daha lanetli numara var. 090 400 444 400 444 arıyorum. Bak değil arkadaşlar. Değil arkadaşlar. Değil arkadaşlar. 999 9999. Ama arkasında bir tane 9 olması lazım. Bak burayı yazdık ya. Burada 9 olması lazım. Neyse arayalım. Anlama sonlandırılıyor. Arkadaşlar bir tane daha buldum böyle. 666 lanetli numara. 666 arıyorum 666'yı. A'da kayıtlı değil. Arkadaşlar bir tane daha bu. 666 666 666 666. Bak bu. Bak bu. Arıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha buldum böyle. 999 9999. Bu numarayı aramıştık arkadaşlar. Bu numarayı aramıştık. Ama şöyle demek ki lazım. Bak. Arıyorum arkadaşlar. Arama sonlandırılıyor. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.